Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe'ye hoş geldiniz. Evde süt burger yapacağız. Hemen tarife geçiyoruz. bir paket krem şanti, bir su bardağı süt, bir paket krema ekleyelim ve hepsini beraber çırpalım. İçerisine bir tatlı kaşığı bal ekleyelim ve çırpalım. Çocukların çok sevdiği bu tarifi evde kendiniz yapabilirsiniz. Kıvamı akmayacak, katı şekilde olacak bir krema elde ettik. Şimdi bunu buzdolabında bekletiyoruz. Keki için iki adet yumurta ve bir çay bardağı toz şekeri çırpalım. Kıvamı pankek kıvamında olacak. İçerisine iki su bardağı sütü de ekleyelim, karıştıralım. Daha sonra iki buçuk su bardağı unu da ekleyelim. Çırpalım. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekleyelim. Mikserle çırpalım. Burada son yarım bardağı ekledik. Tamamı iki buçuk su bardağı un kullandık. Son olarak iki yemek kaşığı kakao ekliyoruz ve harcımız hazır hale geliyor. Pankek kıvamında, çok fazla akışkan olmayacak. Kek kıvamından da biraz sıvı olacak bir harç elde ettik. Gördüğünüz gibi bu şekilde hazır. Şimdi bir tavaya biraz sıvı yağ ekleyip peçeteyle silelim. Pankekleri bu şekilde tavaya koyalım. Üzerinde kabarcıklar oluşmaya başlayınca ters çevirelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde minik minik kabarcıklar oluştu. Hepsini yapalım ve kenara alalım. Burgerlerin kekini bu şekilde hazırladık. İçerisine hazırladığımız buzdolabında beklettiğimiz kremayı sıkıyoruz. İçerisine isterseniz damla çikolata, pasta süsü vesaire başka şeyler de koyabilirsiniz. Diğer tarafını da bu şekilde iki kat kapatıyoruz. Ve süt burgerlerimiz hazır. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak bizi takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun.